Ya abi gerçek misin ya? O nasıl bir invu lan? Ha?
İnanılmaz.
Oha.
Oo.
Abi ona yapabileceğim bir
TRN mi?
İnanılmaz.
şey yok. TRM bu arada based.
Hayat
Abi.
Lambda oyna da tilt olma bari.
Eyvallah, teşekkürler. Çok üzücüydü ya bu arada.
Hı?
Çok üzücü bir şeydi. Neydi unuttum. <laughs> Berkuk iyice sana benziyorum lan.
Bulaşacağız biraz.
Yo, let's fucking go.
Abi. İnanılmaz bu arada. Havada attım bunu aslında da çıkmadı input'u.
Güzel dodge'ladım bence. Ya Allah Allah. <laughs>
No. Bu yaşandı mı gerçekten? Bir dakika, bu Command Grab miydi?
Hayır, ben direkt vurdum ki sana.
Grab atar gibi geldin ya, ben onun animasyonundan throw basmıştım, o çıkmış.
Sen grab attın.
Aynen, o throw çıkmış.
Aynen.
Niye random bir şekilde üstüme yürüyüp OD attın lan, manyak mısın anasını satayım?
Yok. Ha?
Bar benim değilmiş.
Aha.
Abi backdash'imi mi yakaladın gerçekten ya?
Tabii lan. Aa, hayır. Süperdi o.
İnanılmaz.
Okey. İlk defa yetişmedi bu arada. Ha ya.
Ha.
<laughs> Seninki mi daha kötüydü, benimki mi daha kötüydü emin değilim bu arada. Dedim galiba. Ha? Nasıl bir filedi o? Efendim? Ha? Ya. <laughs>
Gerçekten adamı ya.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ulan ya. Abi charge atmaya çalışıyordum.
Ha. Let's fucking go bu arada.
Bu matchup'ta var ya, charge olmasa ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Hareket
İmdat.
No. Gene Kagura Bastion.
Tabii. Yok. Yok, Kagura'nın şey Ben onu yanlışlıkla TK'ledim ve onu vurdum az önce bu arada.
Neyi diyorsun ya? Nerede?
Dur bekle, görürsün. Kayıtta görürsün abi. Elimde kayıtlar var. Abi siktir ya.
Charge'ın olmasa evet hareket edemiyoruz. Kaynak Tager.
Evet bu arada. Saygı oluyorum sonra. Ben en azından yürüyebiliyorum ama yine hızlı değil yani. Yine oyunda yavaş sayılabilecek hareketleri.
Kanka en azından air dash'im var ya.
Evet tabii.
En azından dash'in var.
Who cares about damage when you have the corner abi? Ya <laughs> bunu da pekleme artık.
Bunu dedikten sonra sen köşeyi verdin ya bu arada bana elinde. İnanamıyorum sana anasını satayım.
Abi mixliyordum lütfen. Okey. Nasıl hala ölmedim bilmiyorum.
IFC'nin ilk defa whifflediğini gördüm bu arada.
Evet, <laughs> ben de bu arada. Bu oyunu kaç saattir oynuyoruz biz?
İnanamıyorum. Kanka çok. Çok yani. Hiç böyle bir şey yaşanmadı daha önce. Ya inanılmaz abi ya.
Yo. Abi. <laughs>
Yemin ediyorum her şey o kadar ucu ucuna bitti ki böyle. Doğru kararlar yanlış zamanda verildi abi sadece.
Bulut oynayayım mı? Bayağıdır Bulut oynamıyorum.
Kanka istediğini oyna. Tilt olmadığın sürece bir problem yok. Abi Command Grab vardı bu karakterde değil mi ya?
<laughs>
Ne?
Ya.
Çok saçma şeyler yaşanıyor şu an.
Gene geldi tipini siktim.
Gene geldim.
Funny Command Grab adam vs Fanboy.
Jin fanboy mu?
Evet. Şimdi nasıl fanboy diyeyim oğlum?
Da bir
Şu hitbox'a baksana.
tamam hitbox'u fanboy hitbox'u olabilir.
Adam da fanboy abi. Tam bir edgelord gibi takılıp Canon her fight'ı kaybeden eziğin teki yani.
Yukikaze'nin hiçbir boka yaramaması. Bununla alakalı bir essay yapacağım abi.
Evet abi. <laughs> Abi hayır, Yukikaze'nin hiç boka yaramaması diyorsun. Tamamen Yukikaze üstünde kuklu karakter var oyunda. Farkındasın değil mi?
Yok ama işte Jin'de işe yaramıyor.
Kanka.
Belki yarıyordur abi. Belki sen çöp.
Bence de yarıyor bence de yani.
Yok öyle bir şey.
Dedim tam grab.
Aa, amına koyayım.
Aha. Grappler Gaming.
Combo düştü. Ay ya.
Abi DP niye double jump'a vuruyor?
Abi let's go. Aha. Yo. Grappler Nation.
Hayatımdan nefret ederim.
Sen de hayatından nefret ediyorsun.
Abi DP ne?
Daha Purple Throw'un hangi durumlarda oluştuğunu bilmiyorum bu arada. Tam olarak.
Abi Hitstun'da throw yersen purple throw. Oğlum oyunu 300 saattir oynuyorsun lan.
Başka yolu yok mu?
Hayır yok.
Ha tamam. O zaman biliyormuşum.
Oyunu...
Tamam.
<laughs>
Abi
Nasıl bir combo lan o?
Ben de bilmiyorum.
bu nasıl bir anasını satayım, adam magnetizmle geçti karşıya.
Güzel micro dash.
Güzel. Çok iyi.
<laughs> Bu oyunda ne oluyor abi?
Ben de bilmiyorum abi.
Sadece magnetizm kullanarak karşıya geçti.
Projectile cross up yedim ya, çok iyi.
Gerçekten yani.
Let's go. Let's fucking go.
Ama özellikle geciktirdim bir de bu arada.
Buradan öldürür. Buradan öldürür. Buradan öldürür. Siktir, girebilseydi ölmüştü bu arada ya. Ulan herife nazar değdirdim, yemin ediyorum. Aha. Herkese nazar değdiriyorum bunu.
Bruh.
O bir düz
Ne oldu şu
Armor?
vursaydın
az önce? Ne oldu?
Ha doğru o.
alıyordun. Abi. Tager spesifik kombolar.
Oo.
Tager spesifik kombolar.
Nasıl çıkmadı o ya? Özellikle geciktirdim. Sen de geciktireceksin diye. Amık.
Abi. Abi.
Fuck it.
<laughs>
Ne?
Reversal değil olur gibi.
Demek de
Abi. Okey. Pekala. Abi ne? Bir de Blue Beat'le komboladı mı? Abi.
Ha? Ha?
Lmao get Astral.
Ne? Oğlum havada tuttu.
Kayıttan izlersin. Evet, orada havada tuttu bayağı. Nasıl oldu?
Abi havada olman bir şey değiştirmiyor. Aktif olduğu zaman önündeysen öldün.
E, ne?
Spesifik olarak bu Astral'e özel.
Ya, o alanda olmayacağım.
Yani
Of.
evet.
Aynen.
Don't be there.
Social bu abi.
Japonları sikeyim ya.
Ben de abi ben de.
Oğlum çok büyük bir öfkeyle oynuyor bu arada. O Astral'den sonra derken nazar. Nazar. Ya abi bir de okey.
Na ve zar.
Ah sikiyim. Oo, okey tamam. Poggers. Bir de onu bloklasaydın o burst'ı çok iyi olacaktı bu arada. Abi. Abi. Abi.
Değil mi değil mi?
Abi bir de RC'ledi bu herif. Öldürmek istiyor moruk. Bu adam.
Ben çok kötüyüm şu an.
Neyi?
Ben şu an grappler'lara karşı olan primal nefretimle tir tir titriyorum amına koyayım.
Çok kork.
Nasıl drop oldu lan o?
Ne bileyim ikidir dropluyor ya.
Okey. Oo.
Belliydi ama geleceği onun.
<laughs> Okey, evet. Abi, şov olsun diye 5C ile yapardım ama. Abi.
Çok pis resetler atılıyor şu an.
Ben çok sinirliyim. O sweep ya.
Hop gaming, gaming, gaming.
Helal.
Gaming. Let's fucking go bu arada.
Helal.
Abi.
Ne oluyor şu an ya? <laughs> Allah Allah.
Helal be kızım.
Ha, gelir şimdi.
Ha, 3-3 yeter bu arada bana. Şimdilik en azından.
Abi yani sana bir şey söyleyeyim mi?
3-3 bana bir ay yeter bu arada. O 3-3 bana bir ay yeter. Teşekkür ederim.